Evet efendim, Survivor tarihinde hatırlarsanız sevgili Manav Aydın kuşlarını gördükten sonra tişörtünü parçalamıştı. Şimdi de Hikmet Tuğsuz'u görüyoruz. Aldığı galibiyet sonrasında görsel bir şölen sunuyor bizlere. İhsan Tarkan, neler söyleyeceksin?
Evet, aslında bu tartışmanın başı dündü. Yani bir gün önceki programdaydı. Çünkü orada Batuhan'a Hikmet şöyle bir çıkış yaptı. Hep Batuhan Gökgöz'le oynuyorsun. Bir de al bizle oyna falan gibi bir şey söyledi. Böyle bir meydan okumaydı aslında. Ya da böyle bir dikkat çekmeydi. Hatta ben de dün notlarımı almıştım. Aynı notlar sağ olsun bugün de yanımda bizim Cansu sayesinde. Ve orada da açıklayacağım yani kim kimle ne kadar oynamış bu üçlü de. Onları da söyleyeceğim.
Evet.
Ama bununla ilgili şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Dünün devamında bugün de Batuhan baktı ki Hikmet'in anlatımına göre baktı ki işin içinde havuz var, işin içinde uzun parkur, eğilmeler var. Heh, tam günü dedi, Hikmet'i alayım ben dedi. Çünkü parkurda önde gelmenin avantajlı olacağını düşündü. Yine Hikmet'e göre ama ben Hikmet'e de yakınım yani böyle bir şeyde. Çünkü Hikmet'i yersen, yiyeceksen hazır kilosu da varken bugün de yiyebilirsin. Aldı Hikmet'i ama olmadı, yiyemedi. Hikmet de kazanınca aşırı bir sevindi tabii. Şeyi anlamadım. Bir kere bile ağlamayacaksınız çıkışını anlamadım Batuhan'ın. Yani dönüp böyle İsmail'lere, Adem'lere falan bir kere bile bundan sonra ağlamayacaksınız. Yani ne demek istedi? Biri ağlıyor mu Batuhan yenince? Ağlamak derken ne anlatmaya çalıştı bilemiyorum. Şimdi gelelim sevgili Batuhan Hikmet konuşmasında geçen Batuhan kimlerle kaç kere oynamış? Hikmet biraz haklı. Batuhan oynadığı isimlere baktığımız zaman en tepede Batuhan Gökgöz var, 20 kere oynamış. Batuhan'ınkini de çıkardım. Batuhan bir başkasıyla 20 kere değil en fazla 12 kere oynamış, o da Yusuf'la. Yani şimdi Batuhan'ın 20 kere oynadığı Batuhan Gökgöz'le Yusuf 12 kere oynamış. Sonra mesela Batuhan en çok kiminle oynamış? Efecan'la oynamış. Resmen Batuhan karşı taraftaki skalayı çaktırmadan oynamaya başlamış aslında. Çünkü en aşağıda orada kim var? Batuhan Gökgöz var. Ondan sonra kim var? Efecan var. Yani bu skalayı en çok oynayan mesela Efecan'la da 15 kere oynamış. Yusuf'a bakıyorum. Yusuf Efecan'la kaç kere oynamış? Yusuf Efecan'la 9 kere oynamış. Yani Batuhan seçmelerde belli ki Batuhan Gökgöz'ü ve Efecan'ı bol bol seçmiş. Burada o Hikmet'in parmak bastığı yerde Hikmet'e hak veriyorum. Dikkatimi çeken de başka bir şey yok. Çünkü gerçekten 20 kere biriyle oynamak önemli ve önemli. Yani Batuhan Gökgöz'ü 20 kere oynayıp da averajları da oradan bayağı bir almış yani. 15 galibiyet, 5 mağlubiyeti var. Artı 10 averajı da oradan geliyor. Sadece bir isimden geliyor yani. İşte böyle Hikmet gibi yarışmacıların bunları yapması lazım. Yani bir yarışmacı bir yarışmacıyı fazla alıyorsa eğer hemen orada devreye girip o yarışmacının önünü kesebilirsin. Bugün Hikmet mesela Batuhan'la ilgili bir şey yaptı. Yarın öbür gün de mesela Adem de bu sıralar devamlı Volkan'la oynuyor. Ben size söyleyeyim yani istatistikler artmaya başladı ikisinde. Devamlı bunu da birinin bir dur demesi lazım. Birilerinin böyle bir şey yapması lazım. Örnek veriyorum işte başka isimlerle başka isimlerle oynamaya başladı. Bir ara Sema şeyle oynamaya başlamıştı. Bunları yapacak yarışmacılar lazım. İşte Hikmet o yüzden önemli bir yarışmacıydı. İyi ki gelmiş.
Buyurun.
Hikmet'in son derece doğru bir yerden girdiğini görebiliyoruz. İhsan da çok güzel bir veriyle geldi. Bu arada ama şuna bir parantez açmak istiyorum. Yanlışsam düzeltin. Batuhan Gökgöz ve Batuhan Karacakaya yarışma başladığı ilk günden beri adada olup ilk günden beri de farklı takımlarda olan tek erkek ikili olabilir.
Yo, Yusuf da öyle.
Ama Yusuf kırmızılarda, bir dakika.
Hayır, Batuhan ne zaman geçtiyse maviye Yusuf da beraber geçti. Batuhan tabii ki yani hayır, Yusuf'la yani bak Yusuf'la Batuhan'ın her şeyleri aynı.
Batuhan Gökgöz maviden kırmızıya geçti. Aynılar o zaman.
Ben o yüzden zaten Yusuf'un 12 çıktı, evet.
Yusuf'un 12 mi çıktı? Zaten Batuhan Karacakaya'nın son dönemlerde de çok dikkatimi de şöyle çekiyor. Hani her ikiliye belki bu kadar dikkatli izleyemeyebiliriz ama Murat Ceylan sunarken hani Batuhan Batuhan'a karşı algıda da seçicilik oluyor ya. Son dönemlerde ekstra fazla duymaya başladık bunu. Oradan bir dikkatimi çekmişti ama hani bir yandan da çok oynamasının sebebi
Bak mesela ben Yusuf'un hemen sayayım. Yusuf Batuhan Gökgöz'le 12 kere. İsmail'le 13 kere. Adem'le 12 kere. Efecan'la 9 kere.
evet, ciddi bir farklılık var yani 12'ye 20.
Yani evet ya bak bir şey var, bir homojen de almış mesela Yusuf'ta. Batuhan'da bir fazlalık var iki isimde.
Burada bir de hem Hikmet'in aslında onun deyimiyle oyununa gelen bir Batuhan Karacakaya var. Hem de Batuhan Gökgöz pastasını Poyraz'ın yediği bir gün. Poyraz'ın ondan sayı almasıyla başlayan bir gün. Üstüne Hikmet'e yenilen bir Batuhan. Yüzme parkuru detayları vesaire devreye girip bir de Hikmet tişörtünü yırtınca Batuhan'ın şeyler kaydı ayarlar ve bence çok manasız cevaplar verdi. Orada da katılıyorum insana. Yani öyle bir an yaşandı tamam ama bak bundan sonra ağlarsanız derken ne demek istediği konusunda hiçbir fikrim yok benim de. Batuhan'ın biraz o hem bunun açığa çıkmasının verdiği öfke, yani biraz böyle çok Batuhan'la oynuyormuş gibi mi gözüktüm öfkesi. Hem işte Poyraz'ın da biraz biraz artık geliyor oluşu, o pastayı bugün onun yemiş oluşu, üstüne Hikmet'e bu parkurda kendisinden beklenmedik bir yenilgi alışı. Batuhan'ın yine kendi iç çatışmasıyla olan bir aslında sonuçtu bence ama yani Hikmet'in sevincine de tabii böyle çok ay, yani <laughs> en beklediğim an değildi o an yani açıkçası izlerken hani bir anda tişörtü yırtılan bir Hikmet görseliyle karşılaşmayı bekliyor muydum? Hayır. Buna hazır mıydım? Ona da hayır. <laughs> Ama
Yağmur bir ara yırtık tişörtü üstünde tutmaya çalıştı.
ay Yağmur'un, ben bu arada bravo. Bravo unutmuştum. En çok güldüğüm yer Yağmur'un o örtüşü, hani bir üzerine örtme çabası ama tişört şu parça kalmış.
Hayır, bir de şöyle bir şey var. Şimdi adam iri olduğu için neresini kapatacaksın?
Evet. Kapatmadı da zaten.
Kapatacak alan da bununla bulamıyorsun çok fazla.
<laughs> Sadece önüne bir kare olarak örtüldü. Ama komik bir görüntüydü ve yani Batuhan'ın ekstra, yani kişisel algılayabileceği bir şey olmadığı için zaten bence Batuhan da saçma bir reaksiyon verdi.
Buyurun Semih Bey.
Şimdi bu kağıt ne anlama geliyor? Benim için çok bir anlam ifade etmiyor da. Ama yarışmacılar için ne anlama geldiğini söyleyeyim. Survivor kaç sezondur devam ediyor? 15 sene falan olmuştur değil mi?
Maşallah diyelim.
15-20 sene diyelim. 15-20 senedir bu kağıt her zaman önemli oldu yarışmacılar için.
O da şu. Şimdi biz bakalım yarışmanın en tepesindeki başarı oranıyla yarışmaya devam eden yarışmacıların bir özelliği var. En fazla sesi çıkan yarışmacılar. O yarışmacıların sesi niye bu kadar gür çıkıyor? Çünkü performans olarak iyiler. Survivor'ın tek gerçeği performans. Performansı olmayan bir yarışmacının sesi çıkması çok zor. Performansı iyi olabilmesi için de yarışmayı iyi okuyan yarışmacıların bir şey yapması lazım. En önemli rantın olduğu yer seçmeler. Bunu Batuhan çok iyi biliyor. Hikmet Batuhan'ın bu oyunlarına bir çomak soktu ve Batuhan'ın yaptığı stratejik hamleleri ifşa etti. Dedi ki niye hep Batuhan Gökgöz'le oynuyorsun dedi. Cesur ol biraz dedi. Batuhan da zaten ne zaman sıkışsa oyunu deşifre olsa şöyle bir tarza bürünüyor. İhsan çok güzel yapmıştı onu. Böyle gülerek, biliyorsun değil mi? Gülerek konuyu kapatmaya çalışıyor. Ha diyor Batuhan diyor en iyisiydi diyor seni seçeceğim mi? Yani gülerek olayı sanki mizaha çevirerek yedirmeye çalışıyor. Ama biz yemiyoruz Batuhan. Sen orada gülerek bu konuyu söyledin diye biz almadık bunu. Ben satın almadım. Hikmet doğru bir şey söyledi. Batuhan senin söylediğin Batuhan Gökgöz karşının en iyisi bu oyunda falan filan bu hikayeleri kimse yemiyor. Nitekim de saçma bir şey geliyor Batuhan'dan. Diyor ki sen zayıf halkasın Hikmet, bundan sonra hep seni seçeceğim. Tamam, çok güzel. Hikmet'le bugün karşılaşıyorlar. İhsan'ın dediği gibi havuz var çünkü. Batuhan onu rahat yeneceğini düşünüyor. Hikmet de güç gösterisinde bulundu tişörtünü yırtarak. Sen bana zayıf halka mı demiştin dedi. Al dedi, havuz oyununda bile seni yendim dedi. Dolayısıyla Batuhan'ın bütün oyunu deşifre olup zor duruma düşmesinden mütevellit Batuhan bu tepkiyi veriyor. Yoksa normalde Hikmet tişört yırtmış falan filan Batuhan çok ciddiye almaz. Sonra hızını alamıyor. İsmail'e de sataşıyor. Herkese sataşıyor. Yok 2 metre boyunla seni bak bir daha ne yapacağım falan filan. <clears throat> Batuhan'ın sinirinin tek sebebi oyununun deşifre olması. Bu kadar basit.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Gerçekten kafama takıldı ama canlı yayın seyircilerimiz Yusuf mavi takıma girmedi mi ilk geldiğinde?
Hayır.
Kırmızıya mı girdi?
Kırmızıya girdi.
Ben mavi gibi hatırlıyorum.
Daha ilk günden kırmızıyla başladı.
Ayşe ile birlikte mavi takıma geçtiler.
Ayşe, Yusuf ve Batuhan ondan sonra zaten 3. günde, 4. günde falan şeye geçtiler.
Şimdi tabii ki seçmeler olabilir, kendine avantaj sağlamak isteyen oyuncular olabilir. Bunlar deşifre edilebilir. Hepsi olabilir, olabilir, olabilir. Şimdi Hikmet'in yaptığı tabii ki hani çok normal bir durum değil tişörtünü parçalaması.
Orası zaten değil.
Normal değil. Yalnız orada Batuhan'ın en son biplenen bir tarafı var. Yani diyor ki o tişörtünü değil ben sana şortunu çıkarttıracağım tarzında bir söylemleri var. Hiç hoş değil. Sonu çok daha sıkıntılı yerlere gidebilecek, kavgayla bitebilecek olaylara sebep olacak konuşmalar bunlar. Sinirlenebilirsin ama olayı bu noktaya taşımana gerek yok. Yani orada çok sert bir söylem var. Bakın Bu söylem Adem'le Efecan tartışmasında kullanılan söylemlerden çok daha ağır aslında.
Bence de bu arada.
Ama Hikmet orada ilk başta tişörtünü çıkartan, ki Hikmet'in yaptığı da yani çıkartan değil, yırtan diyeyim.
Ne durulmadı.
Çünkü yersiz yani, hani Süpermen de değilsin. Hani tişörtü de yırtmayan, zaten kolsuz giyiyorsun Hikmet. Zaten cüssene göre küçük bir parça var senin üstünde. Yani onu da yırtmayıver bir zahmet.
Bence çok güzel görüntü.
Hayır tamam de yani yırtmasa daha iyi olur yani hani.
Ama karşılığı bu mu?
İşte iki tarafta ama Batuhan'ın söylediği bence bel altına
Değil değil. Değil karşılığı.
Tabii.
giriyor. Faul yapıyor yani söylemlerinde ve dönüp orada hani çok farklı yerlere çekilebilecek bir konuşmaya imza atıyor Batuhan.
%100.
Bu tarz konuşmalara girmemesi lazım. Yani yapılacak iş değil normalde de. Hadi Survivor'da karşılıklı insanlar birbirine çok fazla üstüne gelmiyor. Tolere edebiliyor diyelim. Geçelim.
Bu bir toleredir bu arada. Bence de. Katılıyorum sana yani.
Yani
Ama Hikmet büyük gol atmış. Hikmet eğleniyor. Hikmet bitirmiş olayı zaten. Kavga etmemek için uzaklaşıyor.
ha işte ha şimdi bak, ha bak burada işte aslında mevzu ne biliyor musunuz? Şimdi bak. Batuhan'ın söylediği bu kelime üzerinden bir kavga çıksa biz bu kavga niye çıktı demeyiz. Tamam mı? Çok ağır bir söylemde bulunmasına rağmen Hikmet durumu kale almıyor. Aslında ben biraz da diğer yarışmacılardan da beklediğim bu. Yani ya ağır da konuşabilir. O anda anlık bir gaflete de düşebilir. Sen de hep üstüne bir koyacaksın diye bir durum yok yani. Bırak o söylediğiyle kalsın. Bak bugün Batuhan ağzından çıkanla kaldı şu anda. Ağzından çıkan laf ona
Adem'le İsmail'e de ağlamayacaksınız bundan sonra diye çıkıştı ya. Onlar da gülerek geçiştirir zaten olayı. Ya tamamen nabzına verdiler. Şimdi Batuhan çok buralarda gezmiyor ya böyle. Hani iddia, mesela Efecan geziyor değil mi? Hep diyoruz yani. Efecan insanların burnunun dibine kadar girip iddialı laflar. Şimdi aynısını Batuhan da yaptı. Hepsi böyle gülerek dediler ki yani şeyine verelim çocuğun, hani sinirine, nabzına verelim modundaydılar. Hiç takmadılar. Bence o senin dediğin yeri de yani o yüzden hiç takmamışlardır.
genelde Survivor yarışmacıları bunu daha absorbe edebilir duruma gelmesi lazım. Başka çaresi yok bunun. Yoksa o zaman her konuşmanın sonu kavgayla biter. Biz de diskalifiyeler izleriz. Pişmanlıklar izleriz diyorum ben de. Efendim İsmail, Asena ve Meryem arasında ada içinde bir tartışma başlıyor. İzleyelim bakalım o anda neler yaşanmış, yorumlayacağız.